Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü aracımız Renault Clio Symbol. Aracımız kapı ve marsbiyel hasarlı, çamurluğu da hasarlı. Çamurluğu düzeltim yapacağız. Kapı ve marsbiyeli değişim yapacağız. Videolarda daha detaylı sizlere anlatımı da sağlayacağız.
Gerek mi? Ha şeye mi?
Hı hı.
Sen kesilmiş şekilde de videolar çek. Bence buraların hiçbirini atma.
Evet arkadaşlar, marsbiyel değişimimizi yaptık. Gerekli e, videolar, gerekli işlemler videolarda vardı zaten. E, videoları detaylı incelerseniz nasıl değiştiğimizi, nasıl işlem yaptığımızı hepsini e, videolarda detaylı şekilde göstermiş olduk. E, gayet başarılı bir işlem yaptı Bayram ustamızın eline sağlık. Videolarda şöyle tam tam bitmiş halini size göstereyim videoda. Evet. Burada ek yeri vardı zaten. Bu ek yerinden hiç bu tarafa taşmadan bu ek yerinden değiştik. Burada punta izleri, e, buradan ek yaptık onu. Tekrar burayı da aynı şekilde çivi punta yaptık. Buradan ekledik. Gayet başarılı bir işlem oldu. Bu yüzeyde hiçbir şekilde bir hata, bir pürüz yok. Gayet başarılı bir işlem oldu yani bizim için. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayınız. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.